Arkadaşlar öncelikle Cumhuriyetimizin yüz yirminci yılını tekrar kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki Beşiktaş olarak içinde bulunduğumuz talihsiz sürecin ardından beyaz bir sayfa açmak gerekliliğini görüyorum. Beşiktaş camiası yüz yirmi yıllık bir camia. Bu camianın ayağa kalkması gereken unsurları var. Bu unsurları ayağa kaldırmak için bana düşen neyse onu yapacağım. Kapalı kapılar ardında Beşiktaş aleyhine lobi yapanlardan, Beşiktaş'ın zarar görmesi için çalışanlardan hepsinden bu camia olarak hesap soracağız. Hep beraber soracağız. yüz yirmi yıllık camia tekrar ayağa kalkacak. Bu puslu havanın dağılması için ne gerekiyorsa bizler arkadaşımız, arkadaşlarımızla beraber bu camia olarak yapacağız. Beşiktaş hiçbir zaman sahipsiz kalmaz. Taraftarımız müsterih olsun. Hep beraber bunu başaracağımıza inanıyorum. Ben Beşiktaş camiasının üzerinde dolaşan kara bulutların farkındayım. Bunun dağılması için ne gerekiyorsa, kendime düşen neyse ben onu yapacağım. Bu ligi dizayn etmeye çalışanlardan, şampiyonluk pastasını sadece iki takım arasında paylaştırmaya çalışanlardan. Öncelikli hedefimiz bunlardan hesapları sormak. Camia olarak birlik olursak bunların üstesinden geliriz. Bugün bile Beşiktaş on bir puan gerideyken hala hakemlerin yaptıkları ortada. Biz cami olarak kenetlenip bu yapılarla mücadele etme vaktimiz gelmiştir. Bunu da arkadaşlarımızla beraber yapmaya hazırız. Her zaman hazırız. Onlara şu an cevap vermeyeceğim. Onlarla alakalı açıklamalar yapılır. Ben şu an sadece Beşiktaş camiasının dinamiklerinin her zaman hazır olduğunu burada belirtmek istiyorum. Burada bu havanın dağılması için ne gerekiyorsa biz üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu söylemek istiyorum. Onlara biz gerektiği zaman cevapları vereceğiz. Neden kapanmasın? Siz tecrübeli bir gazetecisiniz.
Estağfurullah.
Yani kapanır, on bir puan da kapanır, on beş puan da kapanır. Yeter ki Beşiktaş'ın lobisi tekrar harekete geçsin. Beşiktaş'ın önündeki engelleri biz kaldırma noktasında camia olarak bir araya gelelim. Hep beraber bununla savaşalım.
Bunu söyle.
Onunla alakalı başkanımız daha sonra açıklama yapacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teknik direktör Say- Sayın Kocadağ, teknik direktör konusunda Burak Yılmaz'la devam edilecek şeklinde bir açıklama yapılmıştı.
Ee, onlar onlar şu an onlar şu an hepsi seçimden sonraki konular. Şu an Beşiktaş'ın hem seçim gündemi vardır hem de Beşiktaş'ın seçime kadar iyi bir şekilde, başarılı bir şekilde gitme durumu vardır.
Seçime kadar Burak Yılmaz'la devam edilecek değil mi?
Şu an için düşüncemiz o.
Teşekkür ediyorum. Zaten açıklama yaptık o konuda. Teşekkür ediyorum sana.
Hayırlı olsun. Teşekkür.